O şeyle örtüşmeli olarak. Topaklaşmalar başlatıldıktan sonra kütle çekimi devreye giriyor. Ve bir taraftan gaz çekiliyor, bir taraftan kütle büyüyor. Büyüdükçe kütle çekimi daha fazla artıyor, daha fazla gaz çekiyor. Çektikçe büyüyor, büyüdükçe çekiyor, çektikçe büyüyor. Sonunda bir yerde gaz topaklanmaya başlıyor. Ve öyle bir noktaya varıyor ki basınç yoluyla, kütle çekimi basıncı yoluyla o toplanan gazın içerisindeki sıcaklık on ila on beş milyon dereceye yükseliyor. Bu sıcaklığı yükseldiği zaman nükleer füzyon başlıyor. iki hidrojen ve dört hidrojen birleşiyor. Bir helyum atomu meydana geliyor. Ancak arada tabii bir e, döteryum var. Fakat bu aradaki döteryum çok enteresan. Çifte rezonans diye bir şey var burada. Aslında güneşte ve diğer yıldızlarda. Bu da demirci örsü gibi ritmik bir hareket. Sürekli atlamalar, hem de saniyeler içerisinde böyle bir üretim var. Yani bir anda öyle rastgele değişmiş de sürekli bir seri üretim ve çok ritmik, düzenli bir üretim. Bu kadar her şeyin tik takların denk gelmesi ve ondan sonra helyumun üretilmesi bile bugün ilim dünyasını ciddi manada düşündürüyor. Ama tabi yıldızlar bu şekilde yaratılıyor. Bir yıldızın doğuşu bu ve tüm kainattaki yıldızlar yaratılıyor. Hem genişliyor hem yıldızlar yaratılıyor. Hiyerarşik sistem tüm kainatta yerine oturtuluyor. Tabi ondan sonra da e, dünyanın, e, ayın, güneşin e, ve dünyanın yaratılması gündeme geliyor. Onun için buraya kadar gelen yapıların hepsi çok önemli. Ancak burada aradaki bir hususu bir daha ben vurgulamak istiyorum. Ee, hidrojen ve helyumun dışındaki diğer elementler, yani lityum, berilyum, karbon, oksijen, demir ve diğerlerin hepsi yıldız çekirdeklerinde üretiliyor. Bazı radyoaktif çok ağır elementler daha sonra belki dışarıda değişik ışınım yoluyla meydana geliyor ve birbirini etkilemek yoluyla, ama bunların en azından doksan küsür tanesi yıldız çekirdeklerinde üretiliyor.
Hocam bunların bir de belli yörüngelere oturmaları var. Hani bir yazar da diyor ya, gezegenler diyor boşlukta değil, bir yörüngeye oturtulmuştur.
Evet.
Boşlukta değil, yüzerler. Ayette de galiba yüzer tabiri geçiyor.
Evet.
Ee, bu konuya da isterseniz işleyip programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Evet. E, şimdi tabii iki konu kaldı. Ama hangisinden başlayalım? Sizin söylediğinizi öne alalım o zaman. Aslında ben onu şöyle ifade edeyim. Kütle çekimi diye bir kavram var. Biliyorsunuz Newton'un ifade ettiği. Nedir Newton'un ifade ettiği kanun? Tüm cisimler kütlelerinin karesiyle doğru orantılı, uzaklıkların karesiyle çek, ters orantılı çekim uygular. Şimdi burada bazı şeyler var, problemler var bunda. Bir, kainat dinamik bir sistem olduğuna göre, her an mesafe değiştiğine göre, her an Ters kareyi, düz kareyi kim hesaplıyor? Madde bunu cisimler kendisi yapamaz. Cisimlerin kendisinin hesaplayacağı bir olay değil bu. Ona göre çünkü her cisim kendinden bir kuvvet çıkaracak. Onu hesaplayıp da cismin kendisinin kuvvet çıkardığını söylemek mantıksızlık. Evet, bu açıdan bu çok enteresan. Birinci olarak bu. İkincisi, bugün en önemli konu kütle çekimi var ifade ediyoruz ama ortada bir şey yok. Newton'a diyorlar ki ya sen bir şey söylüyorsun, vudu büyücüleri gibi bir şey söylüyorsun. Ya ne var ortada, biz bir şey göremiyoruz. O diyor ki ben size olanı rapor ediyorum. Ama nasıl olduğunu bana soruyorsanız ben de bilmiyorum. Ama bana sorarsanız ben Allah yapıyordum, ben öyle inanıyorum diyor Newton. Ve Batı'da aslında e, Allah'ın birliğine inanan e, insanlardan birisidir Newton. Enteresan yani. Diğer bir önemli husus, e, kütle çekimi hangi hızla gidiyor? Işık hızıyla mı gidiyor, başka bir şeyle mi gidiyor? yirmi sekiz milyar ışık yılı genişliğindeki bir kainatı ışık hızıyla derseniz, o gidip gelinceye kadar siz kainattaki dengeyi sağlayamazsınız. Her cisim birbirini etkiliyor. Eğer anında etkiliyorsa bu da bir önemli paradoks. Amerikalılar Ay'a uydu göndermeye karar verdiğinde bin tane bilim adamı alıyorlar NASA'ya. Geceli gündüzü çalışıyorlar. Ay'a gidip gelecek, önlerinde de bilgisayarlar var. Bir uydunun net hesabını çıkaramıyorlar. Şimdi siz şunu düşünün. yüz milyar samanyolu var. Her birinde ortalama yüz milyar yıldız var. yüz milyar çarpı yüz milyar cisim birbirini etkiliyor. Biz üç tanesini hesaplayamıyoruz. Dengeyi sağlayıp onu yerine oturtmak için. Siz tüm kainattaki hesabın her an yapılıp her an dengenin ve düzenin sağlandığını ifade edeceksiniz. Ama tabii burada en önemli nokta şu. beş yüz seksen kilometre yukarıya biz haberleşme uyduları oturtuyoruz. Ve üstüne yüz tane mini roket yerleştiriyoruz. Zaman zaman yörüngesi bozuluyor ve biz onu yerden ateşleyip düzeltiyoruz. Yeniden oturtuyoruz. Hepsi bittiği zaman son roketle uzaya atıyoruz. Başımıza düşmesin, kirlilik yapmasın diyoruz, gönderiyoruz. Peki bizim oturttuğumuz bir uydunun yörüngesi bozuluyor da mesela güneş sistemindeki uyduların yörüngesi bozulmuyor mu? Bozuluyor. Fizik Yasaları Üzerine adlı kitapta, TÜBİTAK'ın çevirdiği kitapta diyor ki ara sıra tanrısal müdahaleler olmazsa olmaz ifadesini kullanıyor. Kaos Fiziği adlı kitapta da şu ifade var. Bir günde güneş sistemindeki gezegenler aynı çizgi üzerine oturacak. Birinin üzerine aşırı kütle çekimi enerjisi binecek. O sert tekmeyi yiyecek, sistem dışına kaçacak. Dünyanın başına gelirse kıyamet koptu. Geride kalırsak güneşe yaklaşacağız. Yine işimiz zor. Şimdi düşünün. Onun için diyor ki orada yakın ve orta vadede güneş sistemi her ne kadar istikrarlı ise de uzun vadede kesinlikle istikrarsızdır. Yani beş milyar yıl geçmiş bugün. Orta kısa vadesi mi kalmış? Ee, uzmanların ifadesi diyor ki bu, bu yörüngeler zaman zaman düzeltilmezse bu sistemin bu şekilde devamı mümkün değil. Öyleyse tüm kainattaki dengenin devam ettirilmesi çok, çok ince hesaplara ve müdahalelere dayanıyor. Bunu bugün uzmanların yazdığı kitaplar söylüyor. Bir daha söylüyorum kitapların adını. Fizik Yasaları Üzerine adlı kitapta var. Kaos Fiziği adlı kitapta var. TÜBİTAK'ın yayınladığı kitaplarda var yani bunların hepsi.
Ama e, elementlerin üretimi meselesi var ve diğer dünyanın, ayın, güneşin özellikleri.
Evet, isterseniz o konulara e, haftaya girelim.
İnşallah onlar da haftaya, haftaya ele alalım inşallah.
E, demek ki hocam e, zaman ihtiyarladıkça Kuran gençleşiyor deyip e, konuyu özetleyebiliriz.
Öyle. Evet.
E, kıymetli Ege Televizyon izleyicileri, bir programın tekrar sonuna geldik. E, haftaya tekrar aynı gün ve aynı saatte gönül gözünde buluşalım. Hoşça kalın.